Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Kardemir hissesini inceleyeceğiz. İki kanal arasında kısa orta vadede hareketini sürdürüyor. Bir iniyor, bir çıkıyor, bir iniyor, bir çıkıyor. Şu an gene en aşağıya geldi. Ve tekrardan bir uzun bir yeşil çubuk atarak yukarıda kalmayı başardı. Her zaman şurada olduğu gibi. Gene fırsatı var, yukarıya gidebilir şuralara kadar. Tabi demir çelik sektörü durgun. Ama aralarındaki en iyi hisse sanırsam bu. Diğerlerine göre, diğer rakiplerine göre durumu daha iyi, daha avantajlı. Fiyat kar oranı yirmi beşlerde sanırsam. Biraz da onlara da bakacağız. Bu işte iki kanal arasında hareketini sürdürüyor. Tekrar zirvesine, eski zirvesinin oraya geldi. Ben de bir aralar vardı ta şuralarda. Sonra ben bunları sattım. Düştü falan, geri de almadım, girmedim. Sektör durgun diye. İşte şimdi gelelim bakalım bilançosuna. Satışlarını arttırmış. Ama ona rağmen gene işte net dönem karı olsun, esas faaliyet karı olsun, yani gerilemiş ama zarar yok. Zarar etmemişler. İşte borç diğer çeyreğe göre hani kapatmışlar biraz borçlarını. O iyi. Diğer şeyler biraz yerinde kalmış, sabit kalmış gibi. Şimdi İskenderun Demir Çelik fiyat kazancı oranı eksi elli dört. Mesela durumu daha kötü. Ereğli Demir Çelik mesela fiyat kazanç oranı seksen mesela. Çok yüksek. Hani bunlar gene eksi de mesela İzmir Demir Çelik eksi yetmiş. Yani bunlar bir de zararda yani. Bu, bu gene durum yirmi beş yani daha iyi yani fiyatı daha uygun diyeyim yani size. Daha yani bir canlansa bu hisse canlanabilir. Sektör canlandığı zaman. Yani alınacaksa demir çelikte buna, bu, bu tercih edilebilir. Genel olarak diğerlerinde de Ereğli olsun, işte İskenderun Demir Çelik olsun. Hep gene böyle bir iki kanal arasında aynı şu hareketi sürdürüyorlar. Diğerleri sanırsam şu kanalın altına düştüler. Bu geri yükseldi ama hani hepsini hisse bazlı incelemek lazım da bunun durumu daha iyi. Ben bakacaksanız buna bakın derim. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.